Arkadaşlar bağlana tıklayacağım. Kim alıyorsa onu alıyor. Kızımız gelirse laf etmeyin. Tamam mı? Bak öyle yapıyorum. Bastım. Tıkladım valla. Kim gelir artık bilemem. Kızımız gelirse kızmayın.
Dindar biri bile inanmazdı.
Lan Feride!
Ben ablasıyım. Neden?
Lan! Aa! Feride!
Yok, Feride değil, ablasıyım.
Sen Aa, ne kadar benziyorsunuz.
Yani ablası olduğum için olabilir mi?
Wow, mantıklı.
Ya atma ya. Feride ile at. Çünkü ben yenilirim.
Ya yenmek için geldim zaten. Win kasıyorum. Ablası sen şu an ciddi ablası mısın? Gerçek ablası mısın?
Evet, ciddi ablasıyım.
Atu teşekkürler.
Göstereyim mi Feride'ye gidip?
Feride ile Fatma. Göster bakalım.
Bak.
Lan!
Çok merak ediyorum.
Aa, kendisi bitti. Ablası başladı.
İyi teyze, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
Ben yayını açtım. Bir istek attı bana. Reddettim.
Kim?
Tipe bak. Yürüyün gidin lan, bundan sonra biz Fatma ile yayın yapacağız size. Yürüyün gidin lan. Fatma ile yayın yapacağız lan bundan sonra.
Sen beni reddettin. Sen bittin oğlum.
Sen beni hak etmedin.
Sen beni hak et. Var ya, seninkiler bana haber getirdi hemen Twitter'dan.
Ne diyorsun lan?
Bir kere biz bir kere Feride ile barıştık.
Aa!
Aa ya.
Nasıl barıştınız ya?
Gel bunları satalım, geliyoruz biz, hadi at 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 at. Bunları at. Ben de atıyorum.
Eyvah.
Sen yenilmeye doymadın zaten İbrahim. Ben seni 3-4 kere yenmiştim en son.
Vay. Feride bitti. Bu sefer ablası başladı yenmeye. İbrahim.
Yok, ben onu harbiden yendim de. Ondan bir siniri var onun.
Ana, ortalık karışıyor.
Ne alaka? Ben takip etmiyorum seni. Nereden geldi istek?
O bağlana tıkladım. Bir baktım sen geldin. Ben dedim aa Feride dedim.
Yok, Feride değil.
Sen niye böyle bir yerde, nasıl böyle bu ışıkta, niye böyle bu ışıkta yayın yapıyorsun Fatma?
Neden böyle bu ışıkta yapıyorum? Çünkü